Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Roblox'ta en kaliteli karakter yapılır onu göstereceğim. Şimdi başlayalım. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Facesi bu alacaksınız. Şapkayı bu alacaksınız. Devam edelim. Sonra sihirti bu alacaksınız. Ee, pantolon bu alacaksınız. T-shirt almayacaksınız bu arada. Bu arada ses geliyor olabilir. Onun için özür dilerim. Ee, sonra arkadaşlar şuradan ee, şeye girip Chloe'ye girip şu Bake Accessoiries'e girin. Bakın zaten burada şu ve şu çıkacaktır. Ama siz bunu alacaksınız. Bunu alın. Ee, burada ses gelmiş olabilir. Çok özür dilerim. Durun bekleyin. T-shirt de alacaksınız arkadaşlar. T-shirt bu alacaksınız. Sonra gözlük alacaksınız. Hemen gözlüğü bulup geliyorum. Buldum arkadaşlar. Gözlüğü bu alacaksınız. Sonra şey yapacaksınız. Yani galiba böyle olacak arkadaşlar. Ee, bir de şey yapacaksınız. <laughs> Bu arada karakterden kopya çekiyorum. Sizi de siz de yapın diye. Ee, benim karakterim bu arada kimse yapmamış. Ben de yaptım. Sonra hangisiydi ya? Nerede? Durun, robot kolunu bulup geliyor. Buldum arkadaşlar. Kolda bu yapacaksınız. Ve karakteriniz çok güzel oldu. Ben de bunu kaydettim. Yine aynısı. Bu arada hareketini değiştirdim. Neyse, kendinize bakın. Bay bay.